Son Mühür ekranlarından, Haber Aktüel'den merhaba sevgili seyirciler. Kentin, ülkenin gündemiyle yeniden karşındayız. Ve Ankara bağlantımızla programımızı gerçekleştireceğiz. İlk konuğumuz Doktor Muzaffer Kurtulmuşoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi eski Ankara Milletvekili. Şu an hattımızda. Merhaba Sayın Kurtulmuşoğlu.
Merhabalar efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. İzmir'den kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz Ankara'ya. Çünkü siz yıllardır e, Elazığ'da dokuz sene başhekimliğiniz var. Hekim kimliğiniz çok önemli. Siyasi kimliğiniz bizim için de çok önemli. Ama şimdi bu aşı sürecini konuşalım istiyorum sizinle. E, neredeyse yirmi milyon vatandaş şu anda dışarıda tam kapanmaya rağmen derken, bir anda aşılanma devam ederken ilk sorum şöyle olacak.
Tabii efendim.
Neden hemen Covid on dokuz aşısı olalım?
Şöyle söyleyeyim. <clears throat> Artık bunun bir lüksü yok. Efendim aşı olayım mı, olmayayım mı? Bu Çin aşısı, efendim bu Alman aşısı, bu Rus aşısı diye böyle bir seçenek filan yanlış. Mühim olan aşı yapabilmek, aşı olabilmek. Aşı, aşı bizim şu andaki en güçlü, kuvvetli çaremiz. Onun için de herkesin aşılanması lazım. Bilhassa daha henüz altmış altmış beş yaş yukarısında aşılanmayan aşağı yukarı yüzde yirmi kişi aşılanmamış. Kimisi korkmuş, kimisi demiş bana dokunur demişler ve aşılanmamışlar. Şimdi aşıla, neden aşılanmıyorlar? Aşı bakınız şahsi değil, Türkiye'nin işi, dünyanın işi. Bu melun hastalık, melun hastalıktan kurtulmak için tek çaremiz var şu anda, aşı. Onun yanı sıra tabii ki aşıyı yaptırdıktan sonra her şey bitti değil. Yine temizliğe, mesafeye, maskeye takmaya dikkat edeceğiz, takmayı. Bu aşılanmamış olan, aşı yaptırmamış olan yirmi, yüzde yirmi, altmış beş yaş yukarısındaki insanları artık bunun özgürlükle ilgisi yok.
Herkes aşılanacak. Mecburi aşılanacak. Mesela düşününüz, bunun bir cinayetten ne farkı var? Aşılanmayan bir kimse e, virüs olduysa, beni, beni hasta ederse, ben ölürsem bu bir cinayet değil mi? Bu, bu da bu bir hak değil mi? Benim hakkımı başkası yemiyor mu? O halde kim olursa olsun herkes aşısını olmak mecburiyetinde diye düşünüyorum.
Sırbistan'dan bir örnek vermek istiyorum Sayın Kurtulmuşoğlu. Sırbistan'da iki yüz elli T L verilecek aşı olana ve bu A V M'lerde büyük izdihama yol açtı. Nasıl özendirilebilir? Biz de her seferinde canlı yayınlarımızda maske, mesafe ve hijyene dikkat etme konusunda canlı yayınlarımıza devam ediyoruz. Siz hekimler olarak her fırsatta bunu dile getiriyorsunuz. Nasıl özendirilir aşı olunma konusunda?
Aşı izah edeceğiz. Neden aşılanmadığını soracağız. Ben bana geliyorlar, ben, bana çok geldi. Söylüyor, ben aşılanmadım. Niye aşılanmadın? Bana dokunur diyor Fatma teyze. Niye dokunur? Sen doktoruna gittin mi? Doktorunla konuştun mu? Hayır. Ee, ben ne bileyim diyor. Aşılanmadım. Fatma Hanım öyle dedi. O da aşılanmadı. Mehmet Bey öyle dedi. Ben de aşılanmadım. Yani <clears throat> pardon, şunu söylüyorum. Aşıyı en sonunda mecbur olacaklar ya. Ya devlet olarak mecburiyet koyacak artık, bunun şekli yok. Yani sırası gelmiş herkes aşı olacak. Ha, aşı olmadılar. Sırası geldi, aşı olmadılar. Aşı olmayanları en güzel yönden bir tanesi, bir mahallede kaç kişi aşı olmadı? Farz edelim elli kişi aşı olmadı. Onu mahalle muhtarına listeyi gönderecek devlet, mahalle muhtarı gerektiğinde herkese telefon açacak, falan sağlık ocağına gideceksiniz, aşınızı yaptıracaksınız diyecek. Bu da bir çare.
Antalya'dan bir örnek vermek istiyorum Sayın Kurtulmuşoğlu. Aşı ikna timleri görev başında. Her eve tek tek gidip e, bu şekilde ikna yöntemleri deneniyor. Ne yapmalı? Özellikle illerde sağlık e, müdürlükleri nasıl bir e, çalışma ya da nasıl bir kampanya yürütebilir sizce?
Şimdi ilk önce aşının faydalarını iyice izah edeceğiz vatandaşa. Anlatacağız. Aşının zararlarının olmadığını, aşıda pek nadir aşının e, zararı değil. Kolunda şişme yapıyor, alerji yapabiliyor. Onlar da zaten anında e, müdahale edilebiliyor. Ama biz ne yapmamız lazım?
Herkesin mecbur olduğunu söylüyorum. Bakın bizim Türk milleti budur. Yani aman olmasam da olur. Bana ne? Bana ne deme lüksü yok vatandaşın. Çünkü sadece kendine zarar vermiyor. Herkese veriyor. Esnafa veriyor, memura veriyor, işçiye veriyor, tüccara veriyor, sanayiciye veriyor. Herkese zarar veriyor. Aşı yapılmadığı an. Çünkü e, bakınız kısıtlama yapılıyor. Bütün e, esnaf, sanayici zor durumda. E, bunun sebebi nedir? E, aşılanmanın tam zamanında yapılamamasından ileri gelmektedir. Bakınız İngiltere açılmaya başladı. Yani e, ama tam kapandı onlar. Bizim gibi şimdi tam kapanma yaptık. E, bence yanlış yapıldı. yirmi dokuz Nisan'da farz edelim denildi ki falan gününden itibaren şey yapacağız, e, kısıtlama yapacağız. Peki kısıtlama yaptınız, doğru da ben olsaydım şehirler arası şeyi e, seferleri iptal ederdim. Mecburiyetler haricinde. Çünkü İstanbul, Ankara, İzmir, Adana gibi büyük şehirlerden, Antalya'dan millet Türkiye'ye yayıldı. Virüsü Türkiye'ye yaydılar. Şimdi biz virüsü önlemeye çalışıyoruz ama bunu yaptık. O zaman nasıl kısıtlama? Şu anda Türkiye'de aşağı yukarı yirmi milyona yakın insan da kısıtlama dışında. Herkes iş yerinden birisi kağıt alıyor. Efendim ben falan yerde çalışıyorum diyor. Sokakta. Böyle kısıtlama olmaz. Ama
Dilerseniz e, Sayın Kurtulmuşoğlu, e, biraz da yerli üretim e, aşıdan bahsedelim. Daha doğrusu şu anda yüz milyon Sinovac, doksan milyon doz BioNTech, elli milyon doz Sputnik aşısı anlaşmaları imzalandı. Peki yerli aşı üretimi söz edersek Türkiye aşı yarışında geride mi? Dünyada aşılanma yarışı sürerken neler söyleyeceksiniz bu konuda?
şöyle söyleyeyim Semra Hanım. E, tam e, şeye, benim bam telime bastınız. Ben meclisteyken şeyi kapatmayın dedim. Hıfzı Sıhha Enstitüsü'nü. Hıfzı Enstitüsü'nü kapatırsanız yanlış yaparsınız dedim iktidara, kürsüden. Bu meclis şeyli tutanaklarında var. Bana o zamanlar dedi ki iktidar yanlısı arkadaşlarım, ya Muzaffer Hoca öyle değilse burayı reorganize edin dedim. Yani yeniden bir burayı yenileyin, yenileyelim. Hıfzı Enstitüsü'nü kapatmayalım dedim.
Dediler ki beş yüz milyon dolar lazım oraya dediler. Burayı yenilemek için. Vallahi yarın dedim size lazım olur. Yeni, geriye dönersiniz. Şimdi ne oldu? Yerli aşı lazım oldu. Aşı lazım oldu. Ne oldu? Birisi Kayseri'de, birisi Ankara'da, birisi Tekirdağ'da aşı istasyonları. Eğer bu sıfır enstitüsü dursaydı, çoktan yerli aşımız bugüne kadar da e, belki biz de bir Alman Pfizer gibi, belki Rus aşısı Sputnik gibi veyahut da e, Çin aşısı Sinovac gibi biz de aşımızı erken yapmış olurduk ve şimdi de aşağı yukarı nüfusumuzun yüzde yetmişine yakını aşılamış olurduk. Ha bu demek değil ki e, şimdi efendim tamamen şey, hayır, inşallah Ekim'e doğru aldığım bilgilerden söylüyorum. Bunlar da televizyon ve gazete bilgileri, e, bazı arkadaşlardan da aldığım bilgilere göre Ekim'de veya Eylül'de bizim de yerli aşımız yapılacak diye söyleniyor. İnşallah olur. Bu zamanda Türkiye hem kendini, milletini aşılamış olur, hem de dünyada fakir ülkelere, diğer ülkelere de aşı sevkiyatı yapmış oluruz.
O zaman bir hekim olarak yerli aşı gönüllüsü olmayı önerir misiniz? Çünkü Ağustos ayına kadar sürecek bir üçüncü faz çalışmalarından söz ediliyor yerli aşı üretimi açısından. Neler söylerdiniz bu konuda?
Yani şöyle söyleyeyim. Tabii ki bakın İngiltere ne diyor? Üçüncü aşıya, geç, aşıya geçiyoruz diyor. Üçüncü doza. Şimdi biz ilk aşı olanlardanız doktor olarak. Peki bizim altı ay veya sekiz ay sonra acaba bizim e, tekrar aşı yapıp yapmayacağımız belli değil. Bize tekrar belki üçüncü doz olacağız. Onun için bir an evvel bu İngiltere'den, pardon e, şeyden, e, Rusya'dan, Almanya'dan, e, şeyden alınan, e, Çin'den alınan aşıları inşallah gelir de milleti aşılamaya zorlarız. Zorlarız diyorum. Yok böyle bir şey. Herkes aşılanacak. Bu, bu, bu bir diktatörlük değil. Bu bilmem emir verme değil. Ama aşılanmak mecburiyetindeyiz. Hepimiz. Sizler de aşılanacaksınız. Belki de aşılandınız genç olarak, gazeteciler olarak. Ama e, Dünya kötüye gidiyor. Bakın e, bugün e, dün akşam e, Biden ne dedi? E, patentlerin verilmesi lazım dedi. Bugün Rusya da ona katıldı. Şimdi tabii ki dünyanın eğer aşılanması yapılmadığı müddetçe sadece Türkiye'nin, Almanya'nın, İngiltere'nin tamamen aşılanması hiçbir şey ifade etmez. Çünkü dünya artık küçüldü. Her dünyanın bir ucundan bir ucuna herkes gidip geliyor. O zaman bu patent verilirse aşı patentleri diğer ülkelere de aşılar ulaşmış olur. O zaman da bu iki bin, hani diyorlar ya e, iki bin yirmi ikide biter. Eğer bu patentler verilmezse ne iki bin yirmide biter bu şey e, virüs pandemi, ne de iki bin yirmi beşe kadar da sürer pandemi.
Evet, sizin öngörüleriniz böyle. Ee, çok teşekkür ediyoruz Sayın Muzaffer Kurtulmuşoğlu. Ee, yayınımıza katıldınız.
Ama yalnız şöyle söyleyeyim, tekrar e, izin verirseniz. Şimdi bunlar e, şey, şimdi Anadolu'dan gelecek insanları söyleyeyim. Anadolu'dan geri dönecekler şimdi. Anadolu'dan geri dönenlerin geri dönüşte yüzde elli kapasiteyle gelmesi lazım. Memleketlerine geri dön, Ankara, İstanbul'a, büyük şehirlere, Anadolu'ya gidenler bir kere ulaşımda yüzde elli kapasiteyle gelmesi lazım. Geldikten sonra en az yedi gün karantinada olması lazım. O gelen vatandaşlarımızın, evet yapar mı yapmaz mı bilemem ama bunu yapmak mecburiyetindeyiz. Daha çok kötüye gideriz. Bir de birdenbire farz edelim, Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki beş bine indiğinde açılma yapabiliriz. Hayır, birdenbire açılma olmaz. Yavaş yavaş herhalde onun da kademeli olarak yapacaklar. Bugün farz edelim lokantalar açılacaksa on beş gün sonra kafeteryalar açılacak, e, spor tesisleri açılacak. Bunlara da bir e, şey koyulmasında yarar var. Öyle birdenbire değil, e, kademeli olarak yapılmasında yarar var diye düşünüyorum. Şimdi ben hiçbir zaman bu konularda muhalefet iktidar bilmem. Bu iş devletin işi, bu ülkemizin işi, bu hepimizin işi. Benim aklımın erdiğini söylüyorum. Mesela bu arada e, söyleyeyim, belediyelere de çok şey düşüyor. Belediyeler bu şeyleri e, semt pazarlarına biraz dikkat etsin. Biraz adamları bir kontrolü alsınlar. A V M'lere dikkat etsinler. Cumartesi, pazar büyük marketleri, market zincirleri niye kapamıyorlar?
Efendim ondan adam diyor ki ben diyor şeye gidiyorum, markete gidiyorum diyor. Eline bir şey alıyor, paket alıyor, marketten geliyorum diyor. Bu kısıtlama değil. Hiç iki günde hiç kimse acından ölmez. Ama ölenler geri gelmez. Bakın her gün üç yüz küsür kişi ölüyor. Ağır vaka sayımız fazla. O zaman şeyi yaparken bir şeyleri bilerek yapmamıza yarar var diye düşünüyorum. Yani e, bu semt pazarlarına da çok dikkat etmeleri lazım.
Çok teşekkür ediyorum.
Sayıyla mı alacaklar, nasıl yapacaklar? Bir standın başında on kişi olmaz. Bunlara dikkat etmeleri lazım diye düşünüyorum. Bir de bu kısıtlamada belediyelere çok güzel imkanlar tanındı. Belediyeler de yol, su, asfalt, kanalizasyon işlerini bu fırsatta yapmalarında yarar var diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ee, önemli uyarılarda bulundunuz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Var olun.
Sağ olun hep birlikte. İnşallah koronasız günlerde buluşmak üzere diyorum.
Çok teşekkürler.
Bütün ülke olarak sağ olun.
Sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.
Var olun.
Sağ olun.